Selam gençler, kardeşiniz Berkay konuşuyor. Ne yapıyoruz? Mangal yapıyoruz. Hadi bakalım. Bu güzel günleri değerlendirmemiz lazım arkadaşlar. Bahçeye geldik. Arkadaşlar şöyle tavuk aldım. Bugün tavuk yapıp muhabbet edeceğiz. Tyson nine, Tyson. Oraya değil, oraya değil. Her yere çiş. Arkadaşlar bugün menümüzde tavuk var. Tavuk yapacağız. Şimdi şu mangalı falan açacağım. Her yere çiş, her yere çiş. Evet gençler. Abi mangalsız olmaz. Vallahi olmaz. Yani imkan varsa, bahçeniz falan varsa gençler, mangalsız olmaz abi. Mangalı yapacaksınız. Yani bunun şeyi yok, kaçarı yok. Arkadaşlar ben şunu kullanıyorum. Çok güzel yani, yakıyor, tutuşturuyor.
Abi çok fena rüzgar var ya. Evet gençler, mangal yakacaksınız. Mangal yani grill böyle içinizi temizler. Anladınız mı? Yani böyle sizi rahatlatır arkadaşlar. Oh, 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 oh. <laughs> Bugün haberlerde gördüm. Bu korona virüsünden dolayı <laughs> abi millet gitmiş şey yapmış ya. Bebek sahilinde falan toplu şekilde yürüyüşler var. Toplu toplu şekilde birleşip mangal partileri yapıyorlar Zeytinburnu sahilinde falan. Oğlum manyak mısınız ya? Buralarda teyakkuzda yani sahildeyim bir şey olmaz diye mi düşünüyorsunuz acaba? Ne yapıyorsunuz abi? Buradan bu virüsü takmayanlara söylüyorum. Olmaz abi, virüsü takacaksınız. Manyak mısınız siz? Çıldırmayın yani. <laughs> Abi ülke olarak var ya çok değişik milletiz, yemin ediyorum. Dünyanın her yerinde öyle. Yani şu anda şu belki buradaki mangalı bile biraz saçmalık gibi görünüyor ama abi yapacak bir şey yok. Canım çekiyor yani. Ne yapayım? Yanına da bir güzel soslu makarna. Olayı bitireceğiz yani. Şimdi tavuklarımı marine etmiştim zaten. Onları falan şey yapacağım. Tyson da yine arayışlarda arkadaşlar. Onun haricinde şunu da söktüm. Bakın şöyle göstereyim. Şunu söktüm. Şöyle. Çünkü bunun bu uçlarını taktığım zaman arkadaşlar şunları rüzgarda bu böyle bu tarafa doğru uçuyor. Bahçenin de son durumu bu şekilde. Bakın şuraya. Çok güzel oldu değil mi?
Vallahi güzel oldu ya. Bu da böyle abi şeylerim olsun. Şunu da şöyle koyayım. Hem de sohbet edelim abi. <laughs> Oh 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 oh. Yan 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 yan. 4 parça tavuk aldım abi. Şimdi bunları yapacağım. Onun haricinde de buradaki durumlardan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Avrupa Birliği geçen videolarda da söylediğim gibi, videoda da söylediğim gibi Avrupa Birliği çökme durumuna geldi. Çünkü şu anda Alman siyasetçilerle diğer ülkelerin siyasetçileri arkadaşlar birbirine giriyor. Neden birbirine giriyor? Abi dayanışmanın olmadığı bir kez daha bu virüs vasıtasıyla ortaya çıktı. Sadece maddiyattan öte, maddiyatla ilgili birleşmişler bunlar. Yani öyle söylüyorlar. Bu yüzden de bu Avrupalı diğer ülkeler, mesela Bulgaristan, Yunanistan gene yalaka bir ülke. Yani buralardan bayağı bir şey koparma peşinde olan bir ülke. Ama bu İtalya olsun, İsveç olsun, İsviçre olsun, diğer bu Avrupa Birliği ülkeleri falan bayağı bir sıkıntıda arkadaşlar. Oğlum ödüm koptu ya. Manyak ya. Bayağı bir sıkıntıda arkadaşlar. Yani bunlar bu birliği sadece bu savaş gücü, işte topluluk, böyle toplanıp toplanıp ne derler ona? Böyle toplanıyorlar da konferanslar, monferanslar diye şey yapmışlar. Şimdi bazı siyasetçiler falan arkadaşlar burada bayağı bir çemkirmeye başladı. Yani diyorlar ki bu nasıl bir Avrupa Birliği? Avrupa Birliği'nin birlik olmadığını, destek olmadığını, hiçbirimizin hiçbirimize destek olmadığını gördük vesaire vesaire diye şeyler yapıyorlar. Abi normal mi? Normal. Çünkü ben ezelinden beri inanmıyordum böyle bir birliğin böyle tamamen böyle içli dışlı olacaklarına. Böyle bir virüs vasıtasıyla da görüldü. 10 sene demiştim ya, 10 seneye kalmaz arkadaşlar. Yani 5 seneye falan Avrupa Birliği dağılır. Bak bunları not alın. Tyson. Yani bunları not alın. <laughs> Bir tane Berkay vardı dersiniz arkadaşlar. Yani böyle de bir ironi yapayım. Tyson ne oluyor oğlum ya? Ya ne oluyor? Rüzgar esiyor, avlıyorsun ya. Kafayı mı sıyırdın ya? Almanya'da arkadaşlar her yer kapatıldı bu arada. Yani böyle tamamen bir sokağa çıkma yasağı değil de hani böyle kısmi bir sokağa çıkma yasağını uygulamaya başladılar. Bazı yerler İşte kapatılıyor, işte toplu alışveriş yapılacak yerler mesela marketler falan arkadaşlar sınırlandırmaya gidiliyor. Nasıl sınırlandırmaya gidiliyor? Yani gidiyorsunuz hani bir tane undan 2 tane alabiliyorsunuz. Ya da 5 tane şeker alacağınıza 2 tane izin veriyorlar size. Öyle bir şey yaptılar. Güzel mi? Güzel bence. Çünkü bu saçma sapan. Biz bugün sabahleyin hatta onun videosunu çektik ama yayınlamadık. Onu da akşam falan yayınlarım herhalde. Yarına falan koyarım, izlersiniz. Yani biz bugün 5-6 tane market gezdik ve tuvalet kağıdı yok. Islak mendil yok. Yani tuvalet kağıdını hadi geçtim. Abi çocukları olan insanları ıslak mendil bırakmıyorlar. Yani çocuğunuzun poposunu pipisini nasıl sileceksiniz? Saçma sapan bir şey olmuş. Burada da fırsatçılar var. Yani burada da fırsatçılar nasıl var? Türkler abi doldurmuşlar evlerine şeyleri. 1 euroluk tuvalet kağıdını 5 euroya 10 euroya satmaya çalışıyorlar. Böyle de saçma sapan insanlar her yerde var. Sadece Türkler yapmıyor arkadaşlar. Bütün Almanlar da yapıyor bunu. Yani adam diyor ki çocuk ben sana diyor şey vereyim. Ne derler ona? Tuvalet kağıdı vereyim sen bana diyor çocuk bezi ver mesela. Hani böyle böyle fırsat kolluyorlar. Abi değişik. Vallahi değişik. Yani hayat her yerde değişik. Amerika'da olanları zaten duyuyorsunuzdur. Amerika'da da arkadaşlar bu ordu resmen sokaklara indi. Bu Avrupa tarafına, bu Almanya'ya falan inanılmaz derecede bir şey yapıyorlar. Asker sevkiyatı yapıyorlar. Neden bilinmiyor. Euro falan fırladı. Şimdi elinde eurosu doları olanlar yaşadı arkadaşlar. Özellikle parasını tutabilen insanlar, şimdi euronun fırlamasıyla burada yaşayanlar, aklınız varsa gidip yatırım yapın. Yani 20 bin euro biriktirmişsinizdir. Her evde vardır yani. Gidip Türkiye'den işte Çanakkale olur, Muğla'nın köylülüğü olur, işte Kuşadası olur, orası olur, burası olur. Gidip arsa alın, yatırım yapın. Anladınız mı? Yani bunlar ayıp şeyler değil. Hani devletiniz şey değil, devletinize döviz sokmuş olursunuz. Ama gidip de hala malak gibi paranızı yerseniz çük gibi de oturursunuz. Ya bu dönemlerde o paralar lazım yani arkadaşlar. Anladınız mı? Yani yaptığınız yatırımlar size lazım olacak. Onun harici Tyson. Tyson gel buraya, come here. Hey. Bak kızacağım ama sana. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Sus. Sus diyorum sana, bana oradan şekil yapıyorsun. Yani arkadaşlar böyle. Yani burada benim gene gözlemlediğimden bahsedeyim birazcık. Burayla ilgili. 3-4 sene oldu çünkü. Ya buradakiler bir şekilde hayatını idame ettiriyor ama hiçbir şekilde ileriyi düşünmüyorlar. Yani ya buranın rahatlığından değil, ya buranın böyle rahatlığını seviyorlar ya da diyorlar ki ulan arkamızda devlet var ama ben 500 koyayım, 500 yiyeyim, 500 yani 1000 kazanayım, 1000 yiyeyim.
Başka bir şeye de dokunmayayım diyen tipler çok. Ya bunu niye söylüyorum? Adam çünkü 20-30 sene burada durmuş. Ya tamam hani bir şeyler yapmışsındır, kaybetmişsindir. Her şey Allah'tan. Ama sen bir mücadele ver. Bir geleceğin için, çoluğun çocuğun için bir şeyler yap. Yani yeni bizim yaşlarımızdakiler. Adam işini gücünü oturtturmuş. Sadece onların hayatları araba, işte ne bileyim gezme, tozma. Bu bayanlar için de böyle. Yani hiçbir şekilde düşünmüyorlar. Düşünenleri o kadar mesela yatırım yapanları, işte ne bileyim hani bir şeyler alanları, arabadan marabadan değil yani kastım. Hani parasını tutup mesela 25 yaşında çocuğun müstakil evi var. Yapmış yani, anladın mı? Bir iş başlatmış ya da çalıştığı yerden ne bileyim işte fest olmuş, bir şeyler yapmış. İmkan çok ama %80 arkadaşlar yaydırıp yatıyor. Hiç o taraklarda bezi yok yani. Yani buraya gelecek arkadaşlar Tyson, Tyson, Tyson come here. Yandaki adama şey yapıyor. Böyle bir şey var. Yandaki adam da arkadaşlar. Bir tane daha komşumuz var. Yanda bahçesi olan. Bir tane A5'i var. Kırmızıydı, onu beyaza çevirdi. Şimdi de bir tane Supra'sı var arkadaşlar. Sarı Supra'sı var. Onu böyle şey yapmaya çalışıyor. Renovasyon yapıyor. Onunla tamir ediyor falan. Ya bu Almanların bu şeylerine nasıl oluyorum? Her şeyi biliyorlar yani. Ya bahçeyi biliyorlar, onu biliyorlar, bunu. Ya adam ev yapıyor ya. Düşünsene tek başına hani kardeşiyle, babasıyla çocuk ev yapıyorlar abi. Ya ben hayatım biz okumuşuz, iç mimar olmuşuz ama hiçbir şekilde çiviyi zor çakarız yani. Tyson, Tyson come here. Manyak bu ya. Şimdi o topladığınız paralar falan oluyor. Tyson come here. Come. Come here. Kucak, kucak, kucak. Şimdi benim söylemek istediğim şu arkadaşlar. Yani bundan ben bakın size şöyle bir şey anlatacağım. Ben Almanya'ya geldiğim zaman Euro 3 2000 2.80 liraydı. 2 lira 80, 2 lira 85 sent, 2 lira 85 kuruştu arkadaşlar. Aradan geçen 3-3,5 sene, 4 seneye yakın zamanda Euro şu anda 7. Aradaki 4,5 liralık fark 1000 euroda 4,5 milyar yapar. Yani ben buraya geldiğimde cebimde 10.000 euro mesela atıyorum 10.000 euro vardı. O para 28 milyar, 28,5 milyar yapıyordu. Ama süre gelen zamanda 4 senede benim cebimdeki 10.000 euro 70 milyar yapıyor şu anda.
Ben burada hani affedersiniz götümü yırtıyorum herkese. Yani paranızı tutun, paranızı biriktirin, paranızı kenarınızda dursun. Tabii ki de hani ne bileyim hayatınızı yaşayın. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Kimse sizin paranızın hesabını soramaz. Ama ben bir birey olarak benim içim acıyor. Anladınız mı? Yani bunu sağa sola aileye söylüyorum, arkadaşlarıma söylüyorum. Abi tutun paranızı. 50 lira 50 lira. O dönemde aldığınız 20 bin euroluk bir tane ev mesela. Bakın ya da şöyle söyleyeyim, 100 bin euroya bir tane ev aldınız Türkiye'den. O zaman para kazandınız. 100 bin euro para aldınız. Şu anda arkadaşlar otomatikman eurodan kaybettiğinizi düşünseniz bile, anladın mı? Kenarınızda tuttuğunuz paradan 100 bin euroda 450 milyar para kazanıyorsunuz ve bu 3 senede oluyor. Yani altına yatırsanız bu kadar para kazanmazsınız. Herkes diyor ki uzun vadede altına yatır, uzun. Kardeşim biz genç insanlarız. Altına yatıralım, altına yatırım yapalım. Tabii ki de altın alalım, onu alalım, bunu alalım. Eyvallah. Ama bize hemen para kazanacak. Arsa olur, toprak olur, yazlık olur. Ben mesela hayatta düşünmüyorum yani gideyim İstanbul'da zaten hani Allah'ımıza hamdolsun bir şeylerimiz var. Ya gideyim tekrardan İstanbul'dan bir yatırım. Eskiden kaldı o. Eskide kaldı. Yani İstanbul'da bir tane karış toprağın olsun falan. Onlar eskide kaldı. Bakir yerler. Daha böyle görülmemiş, görülmüş ama tam böyle girilmemiş yerler. Koylar, dağ, tepe, tatil, yazlık yerleri. Arkadaşlar bundan 20 sene sonra o Ege ve Akdeniz var ya, Las Vegas gibi olacak. Bak bunu yazın bir kenara. İmkanı olanlar gitsin oralardan toplasın abi. Yani ben öyle söylüyorum. Tabii gene karar sizin. Oh, felaket oldu. Felaket oldu. Gelin abi. Bakın kardeşiniz nasıl yakıyor. Bakın abi. Ne diyorsunuz abi? Abi ben bu işi biliyorum ya. Vallahi biliyorum. Atıyorsun. Bundan götüreceğim. Kuşadası'na da götüreceğim yazlığa. Ya gözüm kestiriyor mu? Şimdi Cihan'ı kandırmaya çalışıyorum. Kardeşim beni izliyorsun biliyorum. Çiko bak buradan çıkıyoruz abi. Ben buradan senin yanına geliyorum. Tamam mı? Biraz dinleniyoruz abi. Zaten sen sınırdasın oğlum. Nürnberg'desin. Bavyera eyaletindesin. Vın abi oradan yavaş yavaş kaykıla kaykıla. Rota çize çize abi. Çok kasmadan, anladın mı? Bir kere de gidelim değil yani. 3 günde gideceğiz, tam gideceğiz. Sıla yolu. Portatif böyle griller alacağız, anladın mı? Hemen böyle yol kenarına çekeceğiz. Dağlara, topraklara, İsviçre Alplerine karşı mangalımızı yapacağız falan. Sen bana bırak kanka. Hey yavrum benim be. Hey yavrum benim be. Ya ben var ya, yemin ediyorum kanatçı Haydar'a rakip olacağım ya. Kanatçı markaya rakip olacağım ya. Yemin ediyorum. Oğlum sen kafayı yedin ya.
Arkadaşlar tavukları atayım ben. Tavukları pişirmişim. Falan kime gider yapıyorsun acaba? Acaba kime gider yapıyorsun? Bir de öyle bir şey var yani Tyson. Arkadaşlar bir de şunlardan bahsetmek istiyorum. Yani hayatım benim Tahtakale'de akrabalarımın yanında geçti. Yani Tahtakale hayatımı bunları daha sonra böyle şey anlatacağım size yani. Hani hayat dersleri, hayatımda yaşadığım tecrübeler, istemeden de olsa beni nasıl geliştirdi bu hayat. İşte üniversiteden sonra geldikten sonra neler yaşadım, dükkandaki durumlar, aile içi durumlar. Tyson, seni götürüyorum oğlum, sen gidiyorsun. Ya yanında çocuklar havuza mavuza giriyor herhalde, onlara havlıyor, böyle bir şey yok. Ya bunlardan da böyle hayatımdaki yaşadıklarımı, anılarımı da arkadaşlar bu kanalımda. Kavga mı ediyorlar lan bunlar? Tyson. Tyson come here. Tyson come. Sinirlendirme beni ya. Ya insanlar oyunla mı oynamasın? Hayatımdaki arkadaşlar böyle o süreçleri, kendimi nasıl yetiştirdim, kendimi nasıl pişirdim, hayat beni nasıl pişirdi, hayatımdaki ailem mesela, ailemden gördüğüm kazıklar, ailemdeki kişilerden gördüğüm kazıklar, kendimle nasıl mesela sevmediğim insanlarla, hoşlanmadığım insanlarla nasıl kendimi çekiyorum. Bunları böyle arkadaşlar biraz böyle motivasyon, biraz hayat dersleri gibisinden bu kanalımda biriktireceğim. Bunları ileride oğlum Lito güzelce görsün yani. Biraz oğlum böyle bunları, ya zaten bu kanalın amacı arkadaşlar insanlara faydalı olmak bir. Bir de Lito'ya, yani oğlumuza ya da çocuklarımıza, ailemize, eşimize işte bir kanal bırakmak. Geçen kanalımız da öyleydi çünkü. Onu sildiğim için pişman değilim de içindeki videoları sildiğim için çok üzülüyorum. Yani oradaki ev tutma süreçleri falan filan. Hani o dönem böyle Bir yerde kiracıydık arkadaşlar. Onları böyle şey yapma, İstanbul'daki görüntülerimiz, yaşantımız, bayağı bir vlog serimiz vardı orada da. Onlar için üzülüyorum. Ama sıkıntı yok. Şimdi bu kanalda da bunu biriktiriyoruz arkadaşlar. İşte elimden geldiğince her gün çekiyorum ki bir yılımı şey yapayım. Yani ileriye baktığım zaman, ileride geriye baktığım zaman 2-3 sene sonra vay be deyip lan bak bunu bunu yapmışım, bunu bunu söylemişim gibisinden muhabbet yapacağım. Yani böyle anı kanalı olacak yani, anladınız mı arkadaşlar? Şimdi mesela ben onun ezikliğini değil de yokluğunu çok çekiyorum. Yani ailemle böyle çok fotoğrafım yok. Mesela babam rahmetli oldu biliyorsunuz. 4 ay olacak arkadaşlar. Allah nur içinde yatırsın. Hiçbir acı Bülent Çelik, Bülent abim Tahtakale'den. Çok sevdiğim, saydığım hayat yolumdaki bir abimdir. Mesela onun bir lafı var. Hiçbir acı sonsuza kadar sürmez diye. Şu Tyson'ı kızacağım. Tyson come in. Tyson here. Tyson here. Come in. Come, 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 come. Gel. Seni bırakmıyorum artık. Yani hayatta arkadaşlar olmayacak şeyler yok. Mesela çok isterdim babamla böyle videolarım olsun, birlikte fotoğraf. Ya tabii ki de var da mesela liderle benim ya da Nesli'nin liderle ya da bizim kendi ailem, karım, işte eşim, çocuğum, Tyson'ım, benim mesela inanılmaz derecede fotoğraflarımız var. Her yerde fotoğrafımız var. İşte bunları lider yaşamasın diye, anladınız mı arkadaşlar? Hem böyle görüntülü hem de görsel olarak, işte fotoğraf olarak böyle bütün yılımızı, bütün günlerimizi elimizden geldiğince şey yapacağız. Çünkü benim hoşuma gidiyor bunları arşivlemek. Yani böyle YouTube gibi de bir mecra varken niye arşivlemeyeyim? Para vermiyorum, bir şey vermiyorum. Bunu böyle değerlendirmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi yani burası bir stok, <laughs> yani bir kanalı. Ama elimizden geldiğince de faydalı olmaya, buralara gelme süreçlerimizi, yaşadıklarımızı, tecrübelerimizi, sadece bu Almanya ile kalmak istemiyorum. Yani ben kimim, neler yaptım, hayatta neler yaşadım, kimlerden kazıklar yedim, kimlere kazıklar attım, nasıl güçlü olabilirsin, nasıl böyle yararlı olabilirsin, nasıl böyle işini kolay halledebilirsin. Biraz işin piçliğiyle, biraz mahalle ağzıyla, anladın mı? Sonuçta kardeşim Kasımpaşalıyız. Ben istersem gideyim Bebek'te Yalı'da oturayım. Benim özüm Kasımpaşalı arkadaşlar. Benim babamın cenazesi Kasımpaşa'dan kalktı. Ya bütün arkadaşlarımız, amcalarımız, akrabalarımız, kılımız, yünümüz bizim Kasımpaşalıyız arkadaşlar. Bu bir, bir daha iki. O yüzden hayatımdaki şeyleri de bunları da anlatacağım sizlere.
Güzelce bu kanalı takip edebilirsiniz isterseniz. İsterseniz like atın, isterseniz şey yapın. Bir tane kanal daha vardı dediğim gibi. Onu da çok beğeniyorum ama genelde yabancı kanalları takip ediyorum. Böyle daha güzel oluyor. Daha böyle şey oluyor. Siz de motivasyon için böyle sıkıldığınız zamanlarda falan böyle kanalları takip edin arkadaşlar. Kendinize iyi gelecek. Kendinizde bir şeyler bulabildiğiniz. Ben siyaset falan anlamam. Ben işim olmaz. Anladın mı? Yani çok öyle konuşmayı da sevmem. Her şeyi bilirim. Her şeyi aslında çok iyi bilirim arkadaşlar. Ama gidip de herkesle konuşulacak mevzular herkesle konuşmam. Öyle de bir pis bir yanım vardır. Dediğim gibi takılacaksınız, hayatınıza bakacaksınız. Ailenize zaman geçireceksiniz. Yani buralara geldiğiniz diye götünüz başınız oynamayacak arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hedefleriniz olacak. Ara ara böyle inişler çıkışlar yaşayacaksınız. Ara ara böyle bir zor zamanlarınız olacak. Ama hedeflerinizden, şeylerinizden hiçbir zaman ödün vermeyeceksiniz. Çünkü hiçbir acı, hiçbir şey Allah kaldıramayacağımız yükler vermesin arkadaşlar. Allah kaldıramayacağımız yükler vermesin. Ailemizi korusun. Yani demek istediğim bunlar. Takılabiliriz. Yanındaki adam arabayı çalıştırmaya çalışıyor herhalde. Tyson aus. Abi bu bırakıyorum direkt avlamaya baş. Bak gösteriyorum abi size. Buyurun. Heh. Kime avlıyorsun acaba? Tyson. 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 Kokma. Heh. Şimdi kapıya havlıyor. <laughs> Arkadaşlar tavuklarım pişiyor. Bu videoyu böyle sonlandırayım. Kendinize popüler davranın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi. Size bir şeyler katabiliyorsak, size bir şeyler verebiliyorsak, öğretebiliyorsak, fikir sunabiliyorsak ne mutlu bize. Kendinize popüler davranın. Sizi seviyoruz. Almanya'da Yaşam kanalına hoş geldiniz. <laughs> Bay bay.